Adana Demirspor bu sezon ligde 30 maça çıktı ve 16 galibiyet, 9 beraberlik ve 5 mağlubiyetle toplam 57 puan topladı. Bu başarılı performansla kulüp tarihinin Süper Lig puan rekorunu kırdı ve son 6 haftaya girerken ligin üst sıralarında yer aldı. Ayrıca bu sezon 62 gol atan Mavi Lacivertler kalesinde ise 33 gol gördü. Bu başarının sırrı şüphesiz teknik direktör Vincenzo Montella'da yatıyor. İtalyan teknik adam 2 Eylül 2021'de takımın başına getirildi ve ilk maçında Karagümrük karşısında 4-0'lık bir mağlubiyet aldı. Ancak sezon boyunca takımın performansını gözle görülür bir şekilde arttırarak 18 galibiyet, 8 beraberlik ve 13 mağlubiyetle ilk sezonunu tamamladı. Montella ikinci sezonuna Balotelli, Muric ve Yunus Akgün gibi birçok önemli oyuncusundan yoksun başladı. Ancak takıma getirdiği taktiksel ve stratejik değişiklikler sayesinde oyuncuların potansiyellerini açığa çıkardı. Tayyip Talha Sanuç ve Samet Akaydın gibi yetenekli stoperleri Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra sezon ortasında Zuba ve Rakitski sözleşmelerini feshetti. Tecrübeli teknik direktör 5 sezondur takımda forma giyen Semih Filer'e verdiği şansla dikkatleri üzerine çekti ve 28 yaşındaki oyuncu stoper bölgesine yapılan transferlere rağmen takımın en önemli oyuncularından biri haline geldi. 48 yaşındaki teknik adam bazı maçlara forvetsiz çıktı ve eleştiriler aldı. Ancak sonuçlara bakıldığında Adana Demirspor bu sezon ligin en fazla gol atan 3. ve en fazla pozisyona giren 2. takımı durumunda yer aldı. Bu da Montella'nın takıma getirdiği taktiksel değişikliklerin başarısını gösterdi.